Çünkü şarkı söyleyecekler kendileri. Bir tek şarkı işte onları ne kadar yoruyor, değil mi? Nerede söyleyelim, nasıl yapalım, nasıl istersiniz? Burada mı olsun? Hadi bakalım o zaman. Efendim, çalacak olduğumuz şarkının anlamı çok büyük, çok güzel. Onlar da bu şarkıyı çok çalıştılar. Çünkü çalışmalarının gerek de yok aslında da çalışmadılar. Pardon. Değil mi? Doğru mudur? Şöyle tam o önüme alsam size. Kabinlerden böyle çın çın sesler gelmesin. Aynen, aynen geçerli. Ama böyle pat diye girmem ben bu şarkıya, onu söyleyeyim. Burada bulunan herkesten, gönülden, canlı bir şekilde alkış alırım önce, ondan sonra çalarım. Evet, alkışlar. Buyurun.
Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun.
Çok güzel alkışlıyorsunuz. Bravo.
Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun.
Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin. Cayarsam senden, beni şu ateşe atabilirsin.
Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin. Cayarsam senden, beni şu ateşe atabilirsin.
Sen benim için teksin bu dünyada. Meleksin, meleksin, her şeyimsin benim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam asla. Doyulmaz balımsın, kelebeksin.
Sen benim için sıcak bir güneşsin. Bugünlerim, yarınlarım, her şeyimsin benim.
Göstermesin Tanrım, yaşatmasın bana. Nefes bile alamam yokluğunda. Sen, sen benim için la la.
Evet, alkışlar hep beraber. Buyurun. Gecenin mutlu çifti, süper. Sizde.
Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun.
Sen her şeysin, canımı canına katabilirsin. Cayarsam senden, beni şu ateşe atabilirsin.
Sen, sen benim için teksin bu dünyada. Meleksin, bebeksin, her şeyimsin benim. Göstermesin Tanrım, yaşatmasın bana. Nefes bile alamam yokluğunda.
Sen, sen benim için sıcak bir güneşsin. Bugünlerim, yarınlarım, her şeyimsin benim. Göstermesin Tanrım, yaşatmasın bana. Nefes bile alamam yokluğunda. Sen, sen benim için.
Alkışların en güzeli onlara geliyor efendim.